3, 2, 1.
Selam gençlik, U-kab Gaming'deki hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün sizlerle beraber 3. dünyaya başlıyoruz. Super Mario kardeşleri emmilerin kaçıncı bölümünü bilmiyorum. Bölümleri saymıyorum.
Üçüncü. Oh, penguenli.
<gasps> Oha lan.
Ha, sana geldi.
Ah, ben aldım.
Ne oldu?
Emmi.
Kartopu atıyorsun.
Bak ne güzel Emmi, bak bak. <laughs> Ağzına.
Vay.
Oha lan.
Emi bekle lan. Emi bekle.
Emmi bir şey yapmadan gidiyorum, ne yapayım? Ben de penguen oluyorum Emmi.
Neler yapabiliyorsun Emi?
Dalayım Emmi. Sen bir dalma bakayım. Aa, burun buruna <laughs> dalışıyoruz.
Ha vay. Ha, onun burnu kırıldı sonra.
Allah Allah.
Yani burnu şey oldu. Bak sen de. Ha yok, gözlüğüm düştü.
Aa.
Ağzına çarptım Emi sen.
Ağzına çakayım.
Bir <laughs> adam gibi bakamadım ona. Uf. Ha, gözlükleri düşüyor.
Gözlükleri düşüyor sonra bir kere daha vurunca. Ama tabii ben Emmi sakın ölme.
Gel Emi çabuk.
Ben kıçımla... Ah sen beni al bakayım.
Hadi sen. Hadi ben al.
Allah <laughs> belanı sen. Emmi ne kadar...
Vay be, ben baya. Ha, buz oldu.
<laughs> Hem buz oluyor?
O buz olma şeyini sadece buzluya bıraksalardı ya. Yoksa
Yok ya, penguenin başka ne özelliği olacak?
o zaman o buzluya başka bir şey yapacaktın. Ha hemen aşağıdan gidebilirsin sen. Ha yok, ben de gidebilirim.
Sen gidebiliyorsun değil mi? Ben gidemiyorum.
Of. Vay emmi. Ağzına çek. Vay be. Benim sayemde mi görüyor musun? Neler aldım.
Ay be Emre, sen olmasan falan.
Ben. Vay be, ben neymişim ya. Bir saat. Gel emmi.
Ağzına çakayım emmi.
Gel emmi, burada belki bir şey vardır. Vay, havada şey yaptım adam.
Ay be emmi, neymişsin sen ya? Bu ne emmi?
Öyle bir şey yoktur emmi. Ağzına çaktım. Kes şu adam.
Ah, oha lan, ağzına çaktım emmi. Trapledi bizi.
<laughs> Götürdü emmi adam her şeyi.
Her şeyi götürdü emmi. Aa geliyor lan, kafaya taktı bu emmi. Oha lan, çok hızlı kay.
Yo emmi. Emmi a, emmi a. Adamın ağzına çaktı.
Emmi orayı dokunma. Orası belki şey olabilir. Allah seni. Bekle emmi.
<laughs> Emmi ne yapayım?
Emmi duramıyorum ki. Duramıyorum, o problem. Heh. Ah can verdi, o da iyi.
Tamam, sağ ol emmi.
Ben de sandım şey.
Ha, yukarıya çıkmamız lazım. Hem dur, onun üstüne zıplayacağım.
Sen mi zıplayacaksın ben mi? Tamam sen zıpla hadi.
Ağzına çaktı. Seviye çok az.
Emmi sen yap. Hadi zıpla benim üstüme.
İkimiz aynı anda zıplayalım.
Hadi ben zıplayacağım. Sen ilk zıpla, ben sonra. Arkandan. Oraya öne doğru zıpla, tamam mı?
Dur. Ha tamam, hadi bak.
Hadi.
İnşallah düşmeyiz. Ağzına çaktı. <laughs> Emmi.
Emmi sen hani bana da bir yürüme alanı ver, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Oradan sen bayağı şey yap, arkadan git.
Arkada ama çok uzakta oluyor.
Ha? Tamam ama sen benim dibim. <laughs> Emmi hadi 1, 2, 3.
<laughs> İyi hadi. Hadi. <laughs> Önde geç. Aa iyi. Vay be. Nasıl başardık emmi.
Vallahi emmi bayağı sağlamdı. Teamwork.
Ha vay. Aa emmi, aşağıda para var.
Tamam.
Biri kendini feda etsin gitsin.
O player'ı ben olacağım emmi.
Oo emmi.
Of.
Dur şurada gözük.
Gözlüğünü kırdım emmi. Hıyarın.
Emmi <laughs> zıpla. Tamam, ay, tamam süper. Hadi ben gideyim.
Ha sen git. Ha o güzel oluyormuş. Ama acaba ben offline mi oluyorum şimdi? Ha yok tamam. Neredeyim? Ha, geldim mi?
Gel emmi.
Ağzını açayım senin.
Gel emmi.
Onu bırak bari.
Tamam çabuk gel.
Hadi lan gelmiyor. İyi. Büyük oldum ben de. Büyüdüm abi. Kananını kırdılar anne. Emre sen kay önden git ya.
Ağzını aç, ağzını aç, ağzını aç.
Bassana lan A'ya bassana.
Ay bastım ya.
Ağzını açarsınlar senin. Bura.
Ya.
Vay be ben neymişim ya.
Hadi emmi. Ha, oraya sadece penguen olarak gidebiliyoruz emmi. Tüh.
Ah.
Oha.
Ne oldu lan?
Nasıl bak bir vurdum böyle.
Allah Allah. Parayı alamayacağız değil mi ya? Ağzına çakayım senin. Acaba ölüp yine mi doğsak?
Bir şey olmaz ya.
Dur Emi gel gel.
Emmi.
Bunu kırabiliyorum. Sen A'ya bas.
Of. Of emmi.
Gel Emi sen.
Vay be. Emmi kafan çalışıyormuş senin.
Ha!
<laughs> Ama yine oraya gelmiştir. Çünkü bayağı uzağa gittik.
Ya Emi yani. Ama kim gelişemeyeceğiz yine de. Sen, sen belki.
Ben geçebilirim.
Sen gel bakayım.
<laughs> Top place. <laughs>
<laughs> Geliyorum Emi. Bol deli veriyor oraya anne Emi.
O ağzına çay.
Sen Emi üste bin. Sen yukarıya bin tamam mı?
Tamam. Tamam.
Geç Emi buyur.
Sağ ol emmi. Top be.
<laughs> Ağzına çak.
<laughs> Gel emmi sen de gel. Hem bile bile yaptın yani bile. Sen de geçmek istedin.
Vallahi yapmadım bilerek Emmi. Yanlışlıkla yaptım.
Tamam bilemem o.
Emmi Allah seni şimdi ne yapacağım ben?
Olmadı. <laughs> Ha üstüne binmen lazım sanırım.
Evet evet. Emmi ben penguenler bastı lan burayı. Emmi. Hadi ben yapacağım. Sen yaşamaya bak. Sen yaşam bana bakma. Ben geliyorum yanına. Tamam.
Ha, ağzına çarptı. Tam son saniye gel. Direkt girişin oraya gel. Girişin oraya gel.
Ah lan.
Niye kaçtın emmi?
Kaçmadım lan ağzına. Yine girebiliyor mu? Yine girdim Allah Allah o da iyi.
Niye? Ben neredeyim? Ben yokum. Ha geldim. Lan niye gelmiyor? Ha.
Ben de anlamadım hemen onun ayarını. Ben burada duracağım. Birisi beklesin.
Tamam biri denesin sadece.
Oo.
Oo öyle bir şey işte.
<laughs>
Ağzına çarptım. <laughs> Kayma denedim olmadı.
Of emmi. Yani bu kadar mı rezil olur insan? Aha o ittirdi bana. Ben mi gideyim? Hadi ben gideyim bu sefer hadi.
Tamam hadi sen dene. Ama ağzını çay istemeyerek geçtim.
<laughs>
<laughs> Ama zor o ya. Nasıl yapacaksın anlamadım.
Bilmiyorum emmi, bayağı zor gözüküyor. Acaba birisi oraya gidip balonla sonra patlatacağım falan filan mı? Ama o zaman da olmuyor.
Yukarıya mı gitsek?
Oğlum aşağı inemiyorsun ki emmi. <gasps>
Belki orada özel bir... Ağzına çaktım ya, böyle bir şey mi olur ya? Hem bekle çabuk.
Yukarıya zaten nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Zıplayacağız değil mi?
Aa, sen bir git emmi oraya, sonra hani bir hareket yapmıştın ya. Neyse git hadi sen. Geldi.
Tamamdır.
Ben galiba nasıl yapacağımızı.
Ha, burada özel bir şey vardır sanırım.
Zıpla emmi aşağı hani.
Tam penguen.
Penguen'e basıp gideceksin galiba.
İşte o penguen üstüne basabiliyor mu? Onu...
Çok zor emmi. Bırak pengueni la.
Pengueni bir kere dövünce adam şeyini kaybediyor ya.
Evet.
Şimdi.
Tamam süper. Bırak onu.
Ha.
<laughs> Ağzına çakayım.
Şimdi bir şey yap onunla. Ağzına açayım, yine öldüm ben.
Emmi.
Hem ölme, hem ölme. Hem
Allah seni. Ben orada girdik artık bir kere. <laughs> Ağzına çakayım. Böyle fail mi olur lan bir para için? Allah belasını vermesin.
başla emmi. Bir para
Tüh lan. Helikopter oraya yapsak mantıklı olurdu aslında.
düşüneyim. Bilmiyorum ya. Zaten yakında değil mi o kadar?
Neresi yakın değil lan bura işte. Lan bu penguen.
Parayı alalım mı gidelim mi?
Aa dur alalım emmi. Para mevzusunu yapacağız mı yine oraya?
Ben hiç...
Aa helikopter.
Oo <laughs> emmi. Nasıl bak orada nasıl geçtin ya?
Ya evet hadi emmi geç sen.
Vay be sen eş ya.
Aa bak gelir mi de istersem yukarı. Allah gidiyorum, burası kayıyor çok fena.
Bence gidelim emmi, hiç uğraşmayalım.
Ama biliyorsun değil mi? Geri gidemiyorum.
Onu kaybetme şimdi.
O benim. Yanlış yere gittim Allah. Sen onu al. Ya üstad olmak ayrı. Emmi onu al.
Orada ateşli var, onu alayım.
Git al emmi.
Emmi.
Git al lan, git al.
Emmi.
<laughs>
Ağzına çaktı. <laughs> Sokmadı beni içine.
Ben acaba penguen mi olacağım? Hadi emmi sen orada dur.
Zıplayabiliyor mu? Emmi ağzına çaktı.
Emmi sen orada dur. <laughs> Ağzına çakayım ben, böyle troll mü olur ya?
<laughs> Ya emmi git bitirelim hemen.
Helikopter yaptım emmi.
Öyle.
Penguen falan yok. Helikopterle alacağız oraya. Ağzına çakayım. Belki helikopter o şeyden geçebiliyor mu? Denemek lazım. Dikkat. Sen hiçbir şey kırma. Ben gideceğim o parayı alacağım. Lan.
Emmi öleceksin. <laughs>
<laughs> Unuttum emmi, zıplamayı unuttum abi. <laughs> Çakayım.
Sen A'ya basınca benim de A'ya basasım geldi ha.
Emmi sen bana bakma, tamam mı?
Tamam ben kendime bakacağım. Gel A'ya bas.
Tamam sen şimdi git.
Ha, tamam.
Oradaki şeyi kırmıyoruz, tamam mı?
Tamam biliyorum biliyorum.
O top
Penguen alırız gider.
gider aynen öyle. Ama istiyorsan sen... Aa, birisi penguen alması lazım.
Ama dur biri.
Sen al, ben almayacağım.
Tamam.
Şey, inşallah bana gelmez. Aa, ikisi penguen çıktı.
Ama o emmi dikkat et.
Oha lan.
Emmi zıpla.
<laughs> Abi emmi. Hadi koş. Oha lan.
Ama dur ben korkuyorum emmi.
Emmi kay kay korkma. Sen zaten bir şey çarpsan sen şey yapamıyorsun.
Gel emmi.
Ben geliyorum emmi. Tepeden yavaş yavaş. Emmi dikkat lan. Tamam. Hadi emmi sen gir.
Hele şükür emmi bir para içine.
Aa.
Tamam.
Bak penguene gerek yokmuş lan.
Kayınca emmi. Tamam. Ama kırmam lazım de.
Tamam emmi, ne yapsam bilmiyorum ben.
Hem öyle <laughs> emmi git.
Ben ölünce de doğru, ben ölmemem lazım. Dur bakayım emmi, sen orada dur. Sen bana bakma.
Sen oradan nasıl geçeceksin ki? Geçemem ki. Ben buz ettim.
Aa. Ne işe yarar ki lan?
Üstüne binebiliyor musun? Üstüne bin.
Emmi. Tamam emmi.
Öne git, öne git. Ben tam şey hesaplamaya tam doğru bekle. Zıpla. Aya bas.
<laughs> Sen bassaydın ağzına çakacaktım.
Tamam. <laughs>
<laughs> Evet mi?
Of emmi. The place emmi, the place.
Hadi emmi. Allah hadi. Ben çıkıyorum emmi.
Hadi emmi götür bizi emmi.
Allah. Emmi nasıl ki?
O emmi demek orada değilmiş. Orada değilmiş tamam.
Ora doğru değil.
Allah da emmi son saniye.
<laughs> Of emmi. Ne o çok zevkli lan Mario var ya abi.
Emmi vay be.
Çok zevk aldım. Uzun zamandır bu kadar zevk almadım.
Nasıl kafa yorduk emmi bir tane şey için.
Valla. Bildiğin da plays yaptık emmi.
<laughs> Ben buradan şey mi gidiyorum?
<laughs> Ay bas.
<laughs> Of. <laughs> Hadi bay, haydi bay, haydi. Tamam emmi sen de gel. Şu adamı bir şey yapayım. Emmi öyle yapma ya. Korkutuyorsun beni.
Sana çarpıp vay be emmi, penguen ol emmi.
Vay be, the place, the place, the place.
Biz yapamıyoruz tabi.
Aa, tüh. Şey görmedim.
Diyemez senden neyse zıpladığımız için kabul ediyorum bunu.
Ha emmi. Bir tane şey için.
Terledi lan emmi, ellerim terledi lan. Kontroller terledi. Ağzından çakayım. Bu kadar kafa yormadık emmi hiç bu Mario'da. <laughs> Bir yeri 10 dakikada yaptık yine emmi. O şey gibi oldu.
Evet.
O boss yeri neydi? İkinci dünyanın birinci mi?
Yemi devam edelim. Hadi bay.
Uf, vay be emmi.
Sağlam bayağı can da verdik ya.
Penguen ama güzelmiş ya. Evet emmi bayağı kaybettik. Bilhassa <laughs> sen bayağı öldün.
Ha vay be, bundan çoktan da görmedik.
Çok mu özledin değil mi? Sana gelmesin.
Ben o tamam.
Sen penguen ol. Yürü.
Şey alayım mı?
Aa, emmi aa. Havada kalıyor lan. İşe yarar. Emmi bunlar çok işe yarar.
Ne? Dondurabilmemiz mi diyor?
Hı hı. Belki hani mekan yaparız. Sen bir yürü. O tarafa doğru.
Of. Vay. Korktum emmi.
Belki mesela hani yukarıda bir şey vardır.
Ha yukarıda para veren mi?
Ha, onun için yapılır. Dikkat etme.
Ha Allah'tan <laughs> adamı şey yaptı.
Ha iyi.
Vay hemen hemen saydırırsa ben. Hepsini buz yap. Acıma yok.
I'm fancy, I'm fabulous. Görüyor musun emmi?
Av az kalsın alıyordum.
Allah.
Of. <laughs> Nasıl yaptık bilmiyorum. Tamam ben...
Aa sen penguen olunca ağzına çaktım.
Hayır. Yıldız mi? Sen de al bir tane. Tamam koş.
Emmi yukarılar
Biliyorum emmi hepsini. Emmi. Ağzına emmi. Olamaz ya.
<laughs> Çakayım lan. Emmi nasıl orada fail yaptık ya.
Başla. Dur bekle. Item'e git. İkimiz öldük ya.
Doğru. Ne yapalım?
Ama kesin bir şey gelecek ya. Dur sen çıkalım bence çıkalım.
Bence de gelecek ya. Hemen zaten geliyor.
Baya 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 bir şey eve gelmiş demin.
Ah emmi ah.
Ama bir kalp şey verseydik mushroom.
Doğru evet. Bir mantar vereydi iyi olurdu aslında.
Ha tamam.
Ağzına çakayım. Bize yine amele geldi. İyi mi sen dondur dur.
Tamam. Kırma hemen kırınca ağzına çarpma kırma diyorum.
<laughs> Sanki ona neye bakıyorsun sen?
Tamam ben <laughs> bekleme. Hayır. Hemen sen de gelmen lazım.
Tamam emmi. Ben nasıl geleceğim bilmiyorum. Tamam.
Gel. Tamam. Kaçalım. Ağzına çarp. Dur burada bir şey geliyor değil mi?
Allah belanı vermesin yine bana geldi.
<laughs> Tamam evet süper oldu öyle. Ağzı.
Oha lan Emi. Beni kurtar lan.
Hem dikkat et.
Uf. Emi koş.
Bekleme şunu şey yapayım. Tamam.
Ne olur ne olmaz diye.
Tamam mı?
Hemen emmi yıldızları çıkar.
Of vay be combo gördün mü?
Evet emmi. Sen mi yukarıdakilerini al lan.
Ağzına çarp.
Oha lan üst kata aşağı inseydi ağzına çakacaktım seni.
Ağzına çarp.
<laughs> Direkt beni vuruyordu. Lan! Ben öldüm. Allah belanı vermesin ya.
Yukarıya gideyim mi?
Aa bana. Ben nereye geldim lan? Sen git emmi.
Ha checkpoint'e geleyim ben. Tamam.
Bunlar ne ya? Bir şeyler var böyle. Tamam checkpoint'e geldiysek süper.
Al emmi. Tamam süper oldu.
O benim.
Ağzına çarpayım. Attım ya.
Tamam mı? Onları şey yap, kırma. Ağzına şey altından <laughs> arkasından bir şey bir tane geldi.
Ne yapalım emmi?
Ha ben kaçıyorum. Bekleme, yaşa yaşa yaşa. Tamam süper.
Aa ne oldu lan? Ha sen girdin.
Aşağı girdim ben.
İyi emmi, ben yapmam lazım burayı. Emmi lan. Bekle.
Ha doğru, sen buzda şey yap bir.
Ben gideceğim galiba.
Zıpla. Onu da yaşa. Arkasındakini de yap. Süper süper, yukarıya çık. Kır onu. Onu aa. Hadi yap onu. Ağzına çarptı değil mi?
Allah belanı vermesin emmi. Şimdi ne yapacağız?
Ya o çok zor ya. Başka yapamayız mi? Ben gidelim mi?
Gidelim emmi, yapamayız.
Para gitti.
Hiçbir şey yapamayız lan. Para gitti, ağzına çakayım.
Gelelim mi? Nereye gidiyorsun?
Tepeden gideceğim emmi.
Gelelim mi lan?
Kartalım ben. Ah ağzına çakayım.
Adam bir şeyler fırlatıyor ona göre.
Başaramadım.
Ha vay adam.
Aa, aferin lan.
Koy koy. <laughs>
Allah belanı vermesin seni.
Ağzına çarptı.
<laughs> Şimdi ben dikkat etmem lazım.
Parayı alabilir miyiz?
Alsak da ne olacak emmi?
Zor gözüküyor.
Sen alsak ne olur emmi, ne alsak ne olur?
Hadi mi? Gel.
Ben alırım aslında ha.
Gelin buradan buradan.
Hadi gidiyorum emmi.
Ağzına çarp.
<laughs> Çaksınlar seni.
Emmi ya şey nasıl yaşayacağım?
Ben de biliyorum emmi.
Tamam.
İyi.
Çabuk gel emmi. Şimdi <laughs> ölecek.
Of lan.
Zıpla. <laughs> Oo emmi gözü.
Uf, emmi tam.
Oo.
Allah belanı vermesin. Emmi dikkat et. Sen emmi koş kaç. Emmi.
Tamam emmi. Böyle bekleyeceğim ben. Tamam emmi. Bekle. Gel. Emmi sen ne deniyorsun ki?
Ben de bilmiyorum ki emmi, deniyorum bir şeyler.
Bitti sanırım burası. Ha, merdiven gibi bir şey benziyor.
İyi emmi hadi. Buyur emmi, önden git istersen.
İstiyorsan kafama zıpla.
Hayır emmi.
Yok yok sonradan diyorum.
Oo. Oha lan dur emmi. Emmi.
Ha sen nasıl şey yaptın, döndürdün kendini?
Ben de bilmiyorum, böyle hafa yaptım.
Ağzına çal, unuttum ben de zıplamayı.
<laughs> Kurt's clear. Ağzını açalım. Ah emmi ah, neler çektik emmi bu haritada biz.
Öyle bilemem ya.
İyi emmi, bir mantara gidelim madem.
Hele şükür bir şeyler olacak şimdi.
Of of emmi.
Vay vay. Vay ta şeye kadar açılmış.
Seç beğen al diyor emmi.
Ha bu adamı döveceğiz mi şimdi?
Aa tüh, tam önümüze gelen ne büyük bir şanssızlık. Sanki istemiyorduk. Ağzına bir çakalım emmi bunun. Oha lan 3 tane.
Ha buna aşağıdan fırlatıyor değil mi?
Emmi. İyi.
Ha iyi, Allah'tan şey geçirmiyorlar.
Geber.
Tamam sen onu aşağıdakini al.
Aşağı atıyor lan bu adam.
Tamam.
Sen ne sandın değil mi? Küçüksün sen lan. Yok. Hadi ne vereceksin? Kesin 3 tane mantar.
İyi.
Allah belanı versin lan. Bir mantar iyi de hani.
İyi evet iyi. Zaten küçüğüz. Mantar alır gideriz emmi.
Mantarını alıp giderim. Dönmem. Yok nasıldı?
Girem oraya. At bir mantar koçum benim.
Bir mantar. <laughs> Emin mantar yiyoruz. Böyle oluyor işte. Sen mantarı yedirttiremiyoruz değil mi? Kaşarlı üstüne falan. Ah, ah.
Acıktım ben ya.
Ben de acıktım emmi mantar.
Diye öyle mantar bir şeyler diye diye.
Vallahi.
Tamam. Can süper.
Neresi lan bura? Eyvah emmi.
Ha yine aşağı gönderiyor bizi.
Aşağı mı gönderiyor yok tepede bir şey var mı?
Yoktur ya.
Burası neydi lan? Mantar yeri değil mi bura emmi?
Yo buzlu yer ya.
Aa, ben mantar sandım lan.
Buzlu yer ama normalde az aşağı.
Oha, ben de dedim bir de denesek mi dedim ben de, ölsek mi?
Normalde
<laughs> Allah. Ay be Mario ya. Yani bayağı o buzlar hep düşüyor mu?
o buzlu buz baya.
Sınırsız düşüyor.
Hem penguen geldi. Allah'tan şeyleri aldık.
İyi mi? Haydi bismillah. Allah.
Gelen burada.
Penguen olacağım hemen.
Az aşağı. Kötü of lan.
Ağzına.
Ne yüzemiyor lan, penguensin sen.
Penguen.
<laughs>
<laughs> Emmi mantık güzel ama işte.
Allah of baya derine kalkıyor seni.
Ne yapsam emmi? Oraya yukarıya nasıl gideceğiz lan?
Oraya gidilmiyor sanırım değil mi? Hep şey adam geldiği için.
Evet orası sanki.
Ağzına çaktım dur.
Penguen gitti emmi. Ha yıldız yıldız süper.
Ha yıldız geldi. Hadi mi? Coştur. Hemen git.
Coştuk da ne oldu lan? Bitti ağzına çaktım bu maç.
Devam edelim hemen coşalım hemen.
Aa checkpoint.
Süper. Koş. Koş.
Oha lan. Aa emmi ekip.
Ha bana da.
Aa, ağzına çaktım ben de kaybettim.
Neyse.
İyi mi bu benim?
Of son saniye şey.
Gebersene gilo. Hadi emmi buradan yukarıdan emmi start verelim lütfen yok. Aa bak hayır.
Ha ya ne bekleme gel hadi hadi. Yarışma yapacağız. <laughs>
Kim önde başlarsa ben birinci olmam. Hadi emmi ladies first.
Hadi.
Allah lan yol üstü.
<laughs> Aa sen beni niye gitti lan?
Allah belanı vermesin. Sen de öldün. Öyle.
Emin dikkat et. Emin dikkat et. Emin dikkat et.
Buz oldum lan. İyi oldu lan buz olmam. Ölmektense daha iyi. İyi.
Ama küçüldü yani öldürmüş gibi oluyor. Ağzına çaktın.
O kötüymüş. Vay be mi? Kendini feda ettin mi? Hiç unutmayacağız bunu.
Unutma mi? Hadi ben. Devam edelim.
Dur mi? Bunlarda bir şey var mı?
Yok.
Yoktur emmi ya, ne alacağım.
Yok emmi.
Bak bak bak, gördün mü? Nasıl da bildim ama, nasıl da bildim ama.
Vay ay ay, yakışır. Ah tam havada kaldım.
Biz ilkini mi bulduk? Ha, ikincisini bulmuşuz.
Aa, ilkini bulamamış.
Ha dur şunu şey yapalım. Düşsün hepsi bir. Koçum benim. Of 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 of.
Of of of.
Of.
Burada penguen olmak vardı be.
İyi, bayağı topladık.
İyi mi?
Dürürürürüm.
Vay be mi? Mario ne zevkliymiş emmi ya. Bu oyunu aldığımızda bayağı şey yaptı.
Dürürüm pap pap pap.
Sevindim ya. Pişman olmadım yani. O kadar meşakkat boşa gitmeden mi?
Evet.
Günlerce lan günlerce ayarlamak geçti ya.
Hem de of.
Allah lan tam beynime battı. Beyin zaten kalmamıştı. Emmi tam üstüne şey gelecek yani ona. Oh.
Tak.
Kombinasyon iyi. Onlar ne lan öyle?
Buz gibi bir şey mi? Niye mi? Hadi ben. Ağzına çarptım.
<laughs> Ben ittirdim seni.
<laughs> Bekleme beni. Tamam sen kay. Kay kay kay. Of, Allah'tan senin üstüne gelmedi. Ha buz bunlar da zarar veriyor.
O güzel.
Ha aşağı doğru.
Onu nasıl alacaktı ki sanki bak.
Penguen olarak şey yapacaksın. Kenardan vuracaksın.
Aa yok dedemin ne abi penguen miyiz biz? Biz Mario'yuz falan demiş. Emmi o alttaki şey sen dokunma.
Ağzına çarp.
Ağzına. Ah tamam iyi lan benmişim.
O şeyi alayım mı? Önüne fırlat. Fırlatmayın. Ha, hiçbir şey olmadı.
Lan ne işe yaradı lan?
<laughs> Bekle mi? Emmi ne yaptın emmi?
Ben gidiyorum emmi. Penguen gittik lan. Penguenlikten gittik emmi. Yaşamak artık bir anlamı kalmadı ki emmi.
Gel emmi, burada bekliyorum.
Yaşamanın bir anlamı kalmadı emmi. Penguen gitti emmi. Slapper'ın gittiği gibi hissettim kendimi emmi.
Bekle. Şimdi git. Aha buz mu? Tamam, bunu da dövdü. Tamam emmi, bas ben. Süper. Bunu normalde nasıl yapacaksın ki? Tek geçişlik map değil mi ya?
Evet mantıken nasıl yapacağım ben de merak ediyorum.
Ama bitti yani. İyi ya.
Hadi emmi buyur sen önden git.
Of. Vay emmi, sen nasıl yapıyorsun onu?
Yeah man! Wow man! Oh, oh, wow. <laughs>
O kendini döndürme şeyini çözmem lazım.
Böyle. Şşt, ne yapıyorsun?
Ha kendini, ha şeydeki gibi.
Değil mi? O.
Şapkan varmış gibi.
Aynen öyle, şapkan varmış gibi hareket edeceksin. İyi mi? Burayı yapmamız iyiydi. Bunun önüne geçelim emmi. Burada da save edip ondan sonra bir dahaki bölümde devam ederiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Takipte kalın. Bir dahaki bölümde görüşme dileğiyle.
Görüşürüz.